Uçaklar neden beyaz renkte boyanır? Uçaklarda neden beyaz rengin tercih edildiğini hiç düşündünüz mü? İşte karşınızda çoğu havayolu şirketinin uçaklarda beyaz rengi tercih etmesinin nedenleri. Dikkat ettiyseniz çoğu havayolları şirketi uçaklarını ağırlık olarak beyaz rengi tercih ederler. Yayınlanan bir raporda uçaklarda neden beyaz rengin tercih edildiğinin en büyük nedenleri gün yüzüne çıktı. Bu rapora göre uçakların beyaz olmasının üç ana sebebi bulunuyor. İşte uçakların beyaz olmasının en önemli üç nedeni. Uçağın gövdesindeki çatlak, kırık çiziklerin bir bakışta direkt olarak tespit edilebilmesi. Diğer renk seçeneklerine göre daha az maliyetli olması, oldukça fazla ısı avantajı sağlaması. Kuş çarpmalarını azaltmak. iki bin on birde Human Wildlife Interactions'da yayınlanan bilimsel bir yazıda parlak yahut beyaz rengin uçağın görünürlüğünü arttırdığı için çarpışma riskini azalttığını göstermiştir. Çalışmada farklı hava yollarının firmalarının kullandığı koyu renkli uçaklarla beyaz renkli uçak korelasyonunda kuş çarpma oranı karşılaştırılmıştır. Sonuç olarak daha koyu renkli uçakların potansiyel olarak uçak ve arka plan arkasındaki renk kontrastını düşürdüğü için bu yüzden kuş sürülerinin bu renk ayrımını uzak mesafeden tam yapamadıklarını ve kaçmak için yeterli zaman bulamadıklarını öne sürüyor. Bu renkli uçakların uçmaması, uçmasının riskli olduğu anlamına mı gelir? Sivil Havacılık Otoritesi bunu hayır diyerek cevaplıyor. Yetkili, uçağın boyama şeması ile ilgili ayrıca bir güvenlik noktası olmasına gerek yok diyor. Profesör Hansman, farklı renklerdeki uçakların zaman içerisinde güneş ışınlarına maruz kalmaktan renklerinin solmaya ve beyazlamaya meyilli olduğuna dikkat çekiyor. Neden uçak boyama zahmeti çekiliyor? İkinci Dünya Savaşı sonrasına kadar çoğu uçak ekonomik sebeplerden dolayı havayolu amblemi dışında boyanmadı ya da dekore edilmedi. Hatta modern zamanlarda bile bazı havayolları uçaklarını boyamaktan kaçındılar. Mesela Amerikan Hava Yolları açık alüminyum görünüşlü uçakları ile de bilinir. Fakat bu sayede maliyet olarak tasarruf yapılırken uçak zorlu hava koşullarına karşı korumasız kalıyor. Uçağı beyaz renge boyamanın diğer renk seçeneklerine göre daha az maliyetli olduğunu söyleyebiliriz. Rapora göre uçağın boyanması ortalama olarak iki ila yedi gün sürer. Yapılan boyama işleminden sonra yüz kilogram bir ağırlığı daha sırtlayan uçak doğal olarak da uçuş masraflarını arttırır.
Şunu belirtmek gerekiyor ki renkli uçaklar beyaz uçaklara göre daha ucuza satılır. Bunun en büyük nedeni ise satın alınan uçağın satın alınan şirket tarafından kendi renklerine boyanması, ortaya çıkan ek masraflardan dolayı fiyatının düşmesini sağlar. Son olarak ise uçaklarda düzenli olarak kırık, çatlak ve çizik kontrolü yapılır. Rutin olarak yapılan bu işlem sırasında uçaktaki hasarların daha rahat görülmesi için çoğu havayolu şirketi beyaz renkli uçakları tercih eder. Uçak dışında oluşabilecek her türlü durumu çok daha rahat bir şekilde belli eden beyaz rengin oldukça fazla avantajı vardır. Örneğin gece seyir halindeyken talihsiz bir şekilde denizin veya okyanusun masmavi sularına düşen bir uçak, gece yapılan arama kurtarma çalışmalarında diğer renklere göre daha kolay tespit edilir. Bahsettiğimiz bu üç ana nedenden dolayı uçaklarda beyaz rengi daha çok tercih ettiğine şahit olmuş olduk. Tabi her şirket beyaz rengi kullanacak diye bir zorunluluk da yok.